Yaptığım şey buradan buraya uçmak. Hadi.
Helal.
<laughs> 10 lira. 10 lira ne ya? 10 bin lira. Lira da değil şu şeyden. Ekonomim çok kötü olduğu için bunu konu söyleyemiyorum.
Euro. Yapabilirsin euro de.
Hayır. Ne diyor? Bana ne? Ben bunu yapmak istiyorum.
Ha, tamam.
Nasıl yapacağım? Ya iş al.
Yap.
Ya. Neyse geçerli olduğu süre 6 saatmiş. Yetişirim bence. 9-10 gibi gitsem 5 saat. Varamam bunun saate kadar.
Vazgeçti o zaman.
Vazgeçtim ben artık bir şey. Tamam. <laughs>
<laughs>
Ok. Benim yakıtım yok. Daha benim yakıtım yokmuş. Dur geri dön.
Nasıl yok ya? Yo var işte.
Yolumun ne kadar uzun olduğunu senin haberin var mı? Şimdi ben düz gidiyormuşum. Çok iyi. Bakışım çok iyi arkaya. <laughs> Dağları, tepeleri aştım, geldim. Benim hızım çok güzel. Çünkü o benim hızım, tamam mı? Neyse.
Burnunu ne zaman açacaksın sen?
<clears throat> Neyi mi?
Burnunu.
Asla. <laughs> Çok güzel ilerliyorum.
Dur ya bir alta batayım.
Hayır. Harika gidiyorum.
Üzüldüm.
Hız sınırını da aşmıyorum. Hız sınırı beni aşıyor. Doğru mu gidiyorum lan ben? Çok hızlı gidiyorum.
Dolmuyormuş.
Help me, help me, help me.
Beni neden sevmediğin olmuyor.
Ne yapsam olmuyor bu kaçıncı.
Ayrılık akşamı duvarda.
Asılı resminle bir benden.
Bir notayı doğru yapsan.
Sana ne?
<laughs>
<laughs> Tamam en hızlı giden sizsiniz ya ama. Az anca beni solluyor mu? Sağlıyor.
Ne diyorsun kız?
Ne bileyim ya, ben de anlamadım. <laughs> Bir şeyler diyorum ama.
Beni neden sevmediğin olmuyor.
Bura nere acaba?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Neye benziyor? Fabrika bence.
Nasıl?
Fabrika deyince traktör falan var galiba. Bana ne?
Aa neler diyor?
Neden? Bir de ters istikamette gidince parayı eksiltiyor ya. Niye yapıyorsun ki? Belki bir şey unuttum geride. Bir şey almam lazım.
Zeynep.
Belki bir şey gördüm ama o ne diye bakacağım yani. Ne var ne olmuş. Ya da benzinlik orada değil de o sıra falan geri dönmem gerekti. Ya sana ne? Ya sana ne, anlıyor musun?
Tamam.
Gideceğim mi gideceğim. Neyini kasıyorsun?
Ters istikametin o anlama geldiğini sanmıyorum. Sanki ters şerit gibi geldi bana.
Hı. Evet o da var. Bir geri dönmeyi deneyeyim mi? <laughs> Tamam bence riske atmayalım.
Yapma.
Zaten 5000 euro için, euro muydu?
Aha.
Bana 12.000 euro kilitliyordu psikopat oyun. Daha yolun başındaydım zaten. Çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama sizi bir sağlarım görürsün ha. Ters istikamet şeyi yiyebilirim gerçi. Çalmayacak biliyorum.
Tamam.
En bilen sensin.
Ehe.
En bilen sensin.
En bilen sensin sensin daririrom. Darirom darirom daririrom. Darirom daririrom daririrom. <laughs> Neyse öleceğim biraz.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Aa, galiba şerit değiştirmemi istiyor. Değiştirdim dur. Darirum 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 rim darirum darirum daririrum darirum darirum
Mantıklı.
Neyse tamam bak.
<laughs>
<laughs> Doğru gidiyorum değil mi?
Bilmem.
Yanımdan bir otobüs geçti. <laughs> Cidden kamyonumun, tırımın ne haltımsa şeyi, motoru çok güçsüz. Ben <laughs> evi süpürmek için saçımı toplamıştım. Şu an geldim konuma. Ne ara bu <laughs> şey geldi. <laughs> Ben en son evi süpürecektim. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum.
Hayır.
Ne diyorsun?
En doğru ben giderim. Burada yalnızca bir tane doğru giden olabilir.
Yo. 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 Dariru. Dariru. Benzinlik buldum. Benzinlik buldum.
Gir gir gir.
Her benzin bir gıdım düştüğünde benim zenginimdir. Gerçi işverenim ödüyor değil mi parayı?
Evet ama zaman harcıyorsun.
<laughs> İstediğim kadar para kitleyebiliyorum.
Ama zaman harcıyorsun.
Aa doğru. Aga.
Sakin ol Zeynep sen.
Çok iyi gidiyorum, çok iyi sürüyorum. Benden iyisi yok. Ha ha ha. Ho hu hu. Her şey mükemmel, her şey mükemmel. Ne yapıyorsun boğazıma? Bırak beni, bırak beni. Abi ne yapıyorsun? Şoförün dikkatini dağıtıyorsun. Bu çok tehlikeli. Abi.
AZN şeridini korumadı.
Allah Allah. Belki de biri boğazıma şey yapıyordur.
Ne yapıyordur? Açık konuş.
Anlam veremedim ki yani. Ne yapıyorsun hacı? <laughs> Gider misin? Yavrum imdat. İmdat. <laughs> Tatlı krizim geldi ya.
Benim de su krizim.
Kesin devrileceğim de hadi bakalım. Yani ne şeridimi koruyabiliyorum. Ne başka bir şey. Şimdi ben kaçta 5'te mi gördüydüm? 11 olmadan teslim etsem çok iyi. Böylece 10.000 liralık iş alabilirim. Ama büyük ihtimalle ben <laughs> bunu yapamam. Hayır yavaşlayamazsın. Lütfen gazı kale alır mısın? Bak W'ye basıyorum. Bir kale al. Şu arkamdaki otobüse bak. Benden hızlı gidiyor. Neden? Çünkü onun motoru çalışıyor. Benim git çalışmıyor. Asfalt 8 oynamak çekti canım. Beni sağladı ya. Koca otobüs. Beni sağladı. Ay inanılır gibi değil. Su içiyorum. O yüzden şeridimi koruyamadım. Olur öyle şeyler. Yani hepimiz trafikte su içerken şeridimizi koruyamayıp kaza yapabiliyoruz değil mi? Bunlar insanca şeyler. Doğru mu gidiyorum? Doğru gidiyorum.
Gene neyin boşuna yaptın ya?
<laughs> Sana ne ya?
2 dakika bırak.
<laughs> <laughs> Kendi kendime konuşuyorum değil mi ben şu an?
<laughs> Aynen.
<laughs> Of.
İyice sıyırdın Zeynep. Sana sanki seni birileri dinliyormuş gibi davranıyorsun.
Dinlemiyorum. <laughs> Her şey çok iyi. Her şey çok iyi.
Ne yalan konuşuyorsun ya?
Her şey çok iyi. Ulan şerit değiştireceğim. Ne geliyor? Oo. Ama kaza yaptım.
Sen sakin ol. Aferin.
Çünkü geçmiyor. Tamam mı? Bu sağa gitmem lazım. Hala gitmeme izin vermiyor. Ben de çaktım. Ne yapayım?
Ya öyle bir durumda yavaşlaman gerekiyor.
Yavaşlayamam.
Zeynep. Zeynep'i trafiğe çıkarmayın.
Bence de beni trafik çıkarma.
Bebeğim ya.
Ya zaten yavaşlayınca şey zor kalkıyor. Suyum bitti ya.
Ver. Soğuk getirmem ama.
Soğuk getir. Dolaptan alıyorsun direkt zaten yani neresi zor geliyor. Tünel. Tüneldeyim, çekme. Çekme. Allah belanı versin, çekme.
Sakin ol.
Ne diyorsun?
Sakin ol, onu söylüyorum.
Sakin değilim.
Neden?
Niye olayım? Tırcıyım oğlum ben. Niye sakin olayım ki?
Dolaptan al dedin ya.
Ha.
Dolapta bir şey ekmek.
Dolaptan al haberi.
Tamam.
Neyden şey yaptım acaba? Bir şeyden al haberi diye bir şey vardı. Ama neydi acaba? Neyden alıyorduk haberi?
Döner ise... Hayır, köfte değildir.
Senindir olur da dönerse. Öyle değildi sanki ya. Ay tam hızını sizi aşmışım dediğim an yaşadığım. Ne demek ya paramı ki? Ayıp ya, ayıp ayıp. Aa, şimdi de birdenbire hızlı şey yapacağı tuttu. Ay ağzını birkaç saniye bekleseydin hız sınırını aşmış gibi gözükmeyecektim. İlla o parayı kilitleyeceksin bana değil mi? Allah bela. Ayıp ya, vallahi ayıp. Herkes boş yapıyor karşım. Yetişmem lazım, yetişmem lazım. Minimum teslimat saatine yaklaşmak üzereyim. Yine de kendi bilir. Gidene kal mı denir? Gidene kal diyemedim. Hay amk, niye duruyorsun ki ya? Hay gerizekalı. Kırmızı ışık yok, bir şey yok ya. Önünde insan da yoktu yani işin garip yanı. Bildiğin çarpayım diye bekledi orospu çocuğu. <laughs> Kesin bir mantıklı açıklaması vardır da ben o açıklamayı şu an bilmediğim için istediğim gibi söyleyebilirim diye düşünüyorum. Gitme kal diyemedim. Bunu senden beklemedim. Aman ne diyorsun ya? Canım tatlı istiyor. Abi neredesin? Aa, az kaldı. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Tabii ben biraz yavaşlasam iyi olacak. Çok mu yavaşladım şu an? Bence doğru gidiyor. Ne yapıyorsun?
Ben Selçuklu'yu tekrardan kurmak istiyorum abi.
Ne bok yersen ya.
Aa neler söylüyor.
<laughs>
Bunun için mi çıkarttın beni banyodan?
Ya canım tatlı çekiyor.
Yapacak bir şeyim yok.
Yaptığım tatlıyı getirmek istemez misin? Yay. <laughs> Bir yeri keşfettim.
Acaba nereye?
Calise. <laughs> Yapma. Ne yaptım acaba? Neyse.
Kapıyı da kapatayım. Bir de üzerine kilitleyeyim seni buraya.
Sağ ol abi.
Çıkama bütün gün video çekme.
Ne? <laughs>